Arkadaşlar, deniz horozu her kümeste olması gerekir. Deniz horozu kümeste diğer tavuklarınızı da güdecektir. Yani nasıl tavuğunuz olursa olsun, benim tavsiyem denizli tavuğu olsun, kaliteli yumurta yiyin ama her zaman kümesinizde tavuklarınızla güzel bir denizli horozunuz olsun. Arkadaşlar, hayvanları doğal yemlerle beslemenin nedeni şu. Bu hayvanlar doğada, yani deniz horozu gibi endemik hayvanlar doğada hazır yem bulamaz. Bunlar organik yemlerle, doğal yemlerle beslenirse bu hayvanlarda ötüş alanı daha fazladır. Hazır yemlerde hayvanın fiziki büyümesi oluyor, daha hızlı büyüyor, daha hızlı gelişiyor ama hayvanlardan ötüşü çok geç alırsınız. Ama organik yemlerle beslenen bir hayvan doğasına daha uygun olduğu için organik tohumlarla, yani yedi ayda sekiz ayda bu hayvanlardan ötüş almayı başarırsınız. Hayvanlar gerçekten daha ideal kiloda, daha atletik, daha sağlıklı olacak.